Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Queen'e benzemeye çalışan adlı bir kızın kanalına geldik. Yani sevilmiyor ama Queen'in neresine benziyor anlamadım. Baksana, Queen gibi Paris'e gitmiyor. Saç modeli aynı değil. Neresi benziyor, bana açıklama yaparsanız çok sevinirim yani. Hatta baksanıza, bir şey fark ettim. Bunu tek ben mi fark ettim bilmiyorum ama bakın, burada şey var. Burada bizim bu onun normal hali. Yani bu biz oyunu silmemiş hali. Bu da oyunu silmiş ama tekrar yüklemiş. O yüzden de sadece bu kadar benzeyebilmiş arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi böyle. Ben Toca Life Queen'e benzediğini pek sanmıyorum. Aslında kimseye benzemiyor. Kendi kendine yani. Benim gibi yani. Benim de biliyorsunuz Toca kanalımda bu kadar video yok. Ama böyle şeyler yani normal videolar var. Yani videoları böyle hep oyunla ilgili. Arkadaşlar bunu şimdi şöyle bir durum var. Aslında bu kopyacı değil. Şunu açıklamak istiyorum de bu aslında kopyacı değil arkadaşlar. Aslında sadece biraz benzemiş. Aynı ilk geçen videolarımdaki gibi. Sadece hem Queen'in 3 çocuğu, bir tane böyle bir arkadaşı, bir böyle kardeşi veya çocuğu mudur tam bilmiyorum ama o yoktu. Yani sadece yeğeni vardı, kardeşi vardı. Kankaları Ruby, Sophie, kuzeni Granger vardı. O farklıydı, bu farklı. Yani bunda ne bileyim yani bunda çok kopyalık yok. Hatta hiç benzemiyor. Bence boşu boşuna bunu sevmemezlik yapmayın. Hem videolara falan dislike atabilirsiniz ama dislike da atmanıza gerek yok. Yorumunuza belirtiniz. Yani bu videoda bunu izlemiştim. Yani bunda aslında bizim birazcık suçumuz var. Çünkü kendisini sorduk. Sonra biz de falan filan diyoruz. Seni beğenmiyorum falan diyoruz. Yani hiç Queen'e aslında benzemeyen birini işimiz gücümüz olsun diye dışlıyoruz. Bu biraz saçma değil mi arkadaşlar yani? Bu biraz kötü yani. Queen bunu görse bence çok üzülürdü.
Çünkü kopya değil. Yani kopya olsa saçı falan benzerdi. Şey falan benzerdi. Bak hediyeleri kendileri falan alıyor. Postacı getirmiyor. Paris'e çağırmıyorlar falan. Zaten o kadar da ünlü değil yani. Abonesi de az dermişim. Yani abonesi yine de hafiften az diğerleri herkese göre. Yani beğeniyorsanız beğenin, kopya mopya demeyin çünkü kız gayet kopya falan değil. Videoları hiç benzemiyor. Bir bu Toca Boca videolarına baktığınızda zaten anlaşılır bir şekilde bile bile benzemiyorlar. Bir de şu videosunda da bir izleyelim. O da sesli ben hiç fikrim yok ama şunlarla şu benim. Çünkü boşu boşuna şey yapmıyor. Bu yani bazıları kötü demiş. Yani Queen'in tacı, Queen'in kurabiyesi falan. Yani bazı Queen'ler gerçekten çok saçmalıyorlar. Yani Queen bizi görsün diye, Queen bize şey yapsın diye böyle onu şey yapıyorlar. Baksanıza. Bir dakika, Queen'in kurabiyesine gidelim. Bakın duygu sömürüsü yaparak prim kasıyor. Kendi çapında. Burada iki tane Queen var. Ben biliyorsunuz Queen'im ama bence böyle yapmaları çok saçma. Eğer Queen bu videoyu yani izlemez ama hani şansa çıkıp izlerse de yani söylemek istediğim şu ki senin de fanıyım. Kardeşinin, kuzeninin, yeğeninin falan da fanıyım. Ama yani bu kıza da birazcık ayıp olmuyor mu yani? O da yani normal bir Toca Tuber yani. Hep aynı videoları çekmiyorlar mıydı ki zaten? Biliyorum bunlar şey Toca Life Queen, Toca Life Ranger, Pig Night Show. Sonra Queen'in kar tanesi, Toca Life Queen'in papatyası mı? Sonra Queen hastasından falan. Yani Queen ve Queen'in fanları ve ilgili kişileri çıkmam. Ama yine de o kıza birazcık ayıp ediyorsunuz. Açıkçası böyle olmasını pek istemezdim yani. Ayıp olurdu yani. Tamam biliyorum Neo çok benziyor. Neo'yu ben de <laughs> sevmiyorum ama yani bu kıza da bu kadar yüklenmeniz bence biraz ayıp oldu.
Video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve abone olduktan sonra zil butonu açmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.